Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere özellikle kahvaltıları hazırlayabileceğiniz mayasız, çok kolay bir börek tarifim var. Böyle zarf şeklinde porsiyonluk olacak şekilde hazırlayacağız. Öyle büyük büyük değil. Hemen ne maya ne de kabartma tozu kullanacağız. Hemen beş su bardağı unu kabımın içine alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu da unun içine ilave ediyorum. Yanıma iki su bardağı bildiğimiz klasik bardaklarla ılık suyu aldım. Şimdi az az ilave edip böyle ele yapışmayan hafif e, orta sertlikte bir hamur elde edeceğim. Hamuru toparladım. Elimi de güzelce yıkadım. E, tam beş su bardağı una iki su bardağı su gitti. Şöyle tezgahımın üzerine alacağım. Çok hafif bir miktar şöyle un serpip hamurumu burada en az üç dakika boyunca yoğuracağım. Muhakkak bu işlemi yapın arkadaşlar. E, hamurunuzun kalitesini arttıracaksınızdır. Eğer yapıştığını görürseniz böyle arada çok az un serpin. Sakın çok kaçırmayın. Ununu fazla kaçırdığınızda çok sertleşecektir. Hamuru yeterince yoğurdum. Gördüğünüz gibi hafif böyle orta sertlikte bir hamur. Elime yapışmayan, yumuşak denmeyecek bir hamur arkadaşlar. Orta sertlikte olacak. Hemen şöyle uzun şerit haline getireyim hamuru. Hamuru on eşit parçaya böleceğim. Şöyle yuvarlıyorum. Beze haline getirip kenara alıyorum. Çok böyle eşit olması için uğraşmayın. Birbirine yakın olması yeterli. Bu şekilde beze haline getirdikten sonra üzerine temiz bir şeyle örtüp en az bir on beş dakika hamurumu dinlendireceğim. Temiz bir bezle ya da şöyle hamur yoğurduğum kabı üstüne geçiriyorum. Bu şekilde bir on beş dakika kadar dinlendireceğim. Ondan sonra yağlayıp açacağım. Dinlendirdim. Yeterli artık. Hemen şöyle açıyorum. Hamurlarımı kenara alayım.
Hemen burada yüz elli gram tereyağını erittim. İçerisine de yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim. Birazcık daha hafif olması için şimdi hamurum bir tanesini aç alıyorum. Yanıma birazcık un aldım. Çok hafif. Çok değil. Tabak, e, pasta tabağı büyüklüğünde öncelikle hamurlarımı açıyorum. Çok aşırı açmanıza gerek yok. Bu şekilde açmanız yeterli. Açtığımı hemen yağladığım tabağın üzerine koyuyorum. Her defasında katlarını yağlayacağım. Muhakkak yağ sürün şöyle bol bol. Tekrar hamurumu alıyorum. Çok aşırı büyük açmanıza gerek yok. Yapımı da çok kolay. Öyle çok aşırı bekletme de yok. Tamamdır. Açtığımı bolca yağlayıp üzerine kapatıyorum. Bu şekilde bütün hamurlarım bitene kadar hepsini böyle üst üste dizeceğim. İsterseniz de böyle hamurlarınızı açın. Yağlayıp yağlayıp üst üste dizin. Bu daha pratik olur. Ben kamera açısını kaybetmemek için bu şekilde hazırlamadım. Nasıl arzu ederseniz hemen hazırladığınızı üzerine kapatırsınız. on taneyi de aynı şekilde, kesinlikle yağ değmeyen yer kalmasın arkadaşlar. Yoksa birbirine yapışır. E, bu tarz yorumlarda alıyorum. Benim çok yapıştı falan diye. Muhakkak yağı az kullanmışsınızdır arkadaşlar. Yoksa birbirine yapışması bu hamurun imkansız. Üzerine streç filmi kapatıp en az yarım saat boyunca oda ısısında dinlendireceğim. Dolaba kaldırmanıza gerek yok. Oda ısısında daha güzel dinlenecektir. Daha rahat açılacak. Sadece yarım saat dinlendireceğim. Ee, bu, bu şekilde poşet ya da streç sarmaya özen gösterin ki çünkü yumuşak, içeride bir buharlaşma olduğu için hamurunuz daha yumuşak olacaktır. Hamuru yeterince dinlendirdim. Hemen üzerini açıyorum. Hamurumu alıyorum. Her defasında muhakkak masanızın üzerine ya da tezgahınızın üzerine yağlayın. Çok pratik oluyor. İnanın ki on beş dakikada hemen hazırlayabileceksiniz. Çünkü çok rahat açılıyor. Şimdi hiç kesmeden açacağım.
Hiç yırtılma bile olmuyor gördüğünüz gibi. Tamamdır, bu kadar açılması yeterli. Şöyle hafif bir yağ süreyim. Bir tarafı ortaya alıyorum. Hemen diğer tarafı da ortaya. Diğer tarafı da hemen diğerini de alıyorum. Beyaz peyniri koyuyorum. Kenarlardan kapatıyorum. Hemen bir tane daha göstereyim arkadaşlar. Muhakkak masanızın üzerini yağlayın. Hatta şöyle hamuru tepsiden alırken göstereyim. Yapışıyor diyor kim arkadaşlar. Böyle aşırı derecede inceltip yırtmayın. Hafif şöyle çekiştiriyorum. Çok da güzel açılan bir hamur arkadaşlar. Çektikçe açılıyor. Yeriniz varsa böyle incecik tepsi böreği bile yapabilirsiniz. Bu kadar açıldığı yeterli. Hemen yanlardan üstüne atıyorum. Hemen diğer yana da atıyorum. Bu tarafı da bu şekilde kare bir hamur hazırlıyorum. Hemen orta kısmına peyniri koyuyorum. Ben beyaz peynir kullandım ama sizler ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Hamurların hepsini tamamladım. İnanın ki on beş dakikada yaptım. Bunu böyle düz olarak hazırladım arkadaşlar. Zarf şeklinde değil, tersine çevirdim. İsterseniz böyle yapın. Rahatınıza gelirse. Bu da orijinal şekli böyle zarf olarak. Hemen şimdi üzerine kalan tereyağını, bir adet yumurtayı sarısını kırdım, ilave ediyorum. Şöyle çırpıp Ela bağırmaya başladı. Gene kamera açılınca Ela'ya bir şeyler oluyor. Çırpıyorum, üzerine sürüyorum. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Ee, böyle çok çabuk pişecektir arkadaşlar. Öyle çok kalın bir hamur değil. Ama gerçekten çok güzel oluyor. Muhakkak denemelisiniz. Çok farklı bir börek oluyor.
Ben şöyle biraz susam ve çörek otuyla üzerine süsleyeceğim. Ama sizler arzu ettiğiniz gibi sadece çörek otu ya da sadece susamla da yapabilirsiniz. Hemen bir tarafa da çörek otunda. Şimdi böreklerimi pişirmeye götürebilirim. Hiç bekleme falan yok arkadaşlar. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. İkinci tepsiyi de pişirdim arkadaşlar. Harika oldu. O kadar güzel kabardı ki bir yarım saat oldu pişireli. Ben hemen çekimini yapamadığım için bekletmek zorunda kaldım birazcık. Hafif indi ama bildiğiniz böyle milföy gibi çıtır çıtır, çıtır çıtır böyle hem de yumuşacıktı. İlk e, hemen size çekimini yapamadım böyle. Hatta üzerini bile hiç örtmedim. Bakar mısınız şuna? Harika bir şey. Hemen e, servis tabağını alayım. Diğer pişirdiklerimi servis tabağına aldım. Hatta bir tanesi yendi bile. Çok beğenildi. Harika olmuş. Kesinlikle denemeniz gereken tariflerden bir tanesi arkadaşlar. Yok böyle bir lezzet dedirtecektir sizlere. Müthiş güzel olmuş. Ben şöyle bir tanesini alayım. Servis tabağına size iyice ayrıntılı göstereyim. Çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Böyle bıçaklı falan kesmeyeceğim. Elime alacağım. Sizlere kopara kopara göstereceğim. Böyle dışı çıtır çıtır harika bir börek. İçini de şöyle göstereyim. Muhakkak denemelisiniz arkadaşlar. Harika bir şey. Sanki böyle milföy gibi. İçi falan da çok güzel. Videomu burada bitireyim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.